Herkese merhaba, ben Meri. Bugün konağa geldik. Annem, ben ve abam. Kuşları besleyeceğiz. Bir sürü kuş var burada. <laughs> Mutlu musun? Heyecanlı mısın? Arkadaşlar Meri ilk defa bu kadar çok kuş gördüğü için biraz heyecanlı ve çekimser. Ama biraz sonra alıştıktan sonra çok eğleneceğine eminiz. Huhu.
Gel onlara yem verelim.
Kuşları beslemek için yem aldı. Şimdi onları kuşlara verecek. Hadi bakalım.
Hadi Deniz bak nasıl gelecek kuşlar bak.
Hadi beraber atalım mı? Bir tane alıp atıyor. Böyle yap. Bak kuşlar uzaklaştı. Bence biz kuşların yanına gidelim. Onlara böyle havadan atalım, onlar da yakalasın. Ne dersin? Hadi gidelim. Huu. <laughs> Bak bak arkada. Beraber besleyelim mi kuşlara? Az önce yemek verdik. Bak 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 dön arkana bak. Yemekleri verdin ya, yiyorlar şimdi. Woohoo! Meri annesiyle beraber şimdi de kuşları besliyor.
Biz bu sabah sokaktaki bir tane kediyi besledik. Şimdi de kuşları besliyoruz. Biz hayvanları çok seviyoruz. <laughs>
Bak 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 hepsi senin memana geldi bak.
Hepsi mama yemeye geldi, yaşasın. <laughs>
Kuşlar senden korkmuyor.
Şimdi oturduk ve kuşların gelmesini bekliyoruz yanımıza. Bakalım gelecekler mi? <laughs> Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Sen koş, onlar kaçacaklar. Koş koş, ben de arkandan geliyorum. <laughs> Meri birazcık korkuyor ama biraz sonra alışacak, kuşlar ona zarar vermeyeceğini anlayacaktır Meri de, değil mi arkadaşlar? Çünkü kuşlar kimseye zarar vermez. Evet, orada mama satılıyor kuşlar için. Biz de aldık ve kuşları besledik. İyi yaşa. Merhaba, biz bugün kostüm almaya geldik. Hem de Elsa kostümü. Bakın. Nasıl giydirmişler değil mi bebeği? Hadi sen de elindeki kostümü göster de arkadaşların da baksın. Ay çok güzel. Denemek ister misin? Hadi o zaman koş deneyelim. Arkadaşlar şimdi Meri kostümünü deneyecek. Oo, çok büyük bir Elsa kostümü bulduk. Ama bu çok büyük. Meri asla olmaz, değil mi?
Ay çok tatlı oldun Meri. Harika görünüyorsun. <laughs> Mutlu musun? <laughs> Yaşasın. Çak o zaman. Çak. Elsa. <laughs> Arkadaşlar Meri'nin harika bir kostümü var artık. Yani biz de Kraliçe Elsa oynayabileceğiz. Yaşasın. Biz şimdi kostümümüzü alıp eve gideceğiz. Sonra da Elsa kostümüyle oyun oynayacağız. Değil mi? <gasps> Vay canına. Kraliçem ne yapıyorsunuz öyle? Şimdi de kemer altında dolaşıyoruz. Değil mi Meri? Meri şimdi kucak istiyor. O yüzden Meri'yi kucağıma alacağım arkadaşlar. Hoşçakalın. Şimdi de şeker yiyor Meri. <laughs> Meri çok mutlu arkadaşlar çünkü hem Elsa kostümü var, hem bugün gezdi, hem de şeker yiyor. <laughs> Pamuk şekerler de var. Değil mi? De taç almaya gidiyoruz. Hoşçakalın. Meri ağlıyor gene her zamanki gibi. Evet, şimdi de taç almaya geldik. Elsa kostümümüz için tacımızı bakalım burada bulabilecek miyiz? Hadi bakalım.
Onlar değil ama.
Şimdi burada bir sürü taç var arkadaşlar. Bakalım Meri hangisini beğenecek? Hangisini beğendin? <laughs> Ama kostümüne uygun bir şey beğenmen gerekir.
Bakıyoruz veya gümüş veya mavi olsun.
Şunu mu?
Aa, taç işte. Şu.
Bak. <laughs> Hadi gel deneyelim. Evet, Meri bunu beğendi. Gösterebilir misin Meri? Hadi arkadaşlarınla görsün. Beraber bakalım. Göster göster hadi. Bir şey beğendik arkadaşlar. Bakın. Evet. <laughs> Bakayım.
Pomponlu tokalar değil mi?
Toka Meryem, yeni toka aldık. Onu alalım.
Bir de bunu alalım. Bu çok güzelmiş. Ya da şu rengini, hangisini istersin? Aa bak pembelisi de var. Oo, bu çok güzel Merimer. Değil mi? Aa, o düştü.
Elsa'yı mı seviyor?
<laughs> Na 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 na. Evet, şimdi kostümümüzün diğer parçaları da tamamlanmak üzere olduğu için son olarak onları giyinmemiz kalıyor. Ve oyun oynamamız. Keyifler yerinde mi? Bir, iki, üç ve son. Evet, bugün Meri ile beraber Elsa kostümü aldık ve taç aldık. Şimdi de eve gidip onları giyip oyun oynayacağız. Hoşçakalın.